Sanayi her geçen gün gücüne güç katmaya devam ediyor. Savunma Sanayi Müsteşarlığı'yla TUSAŞ Motor Sanayi arasında yapılan protokol gereğince F-35 uçaklarına entegre edilecek F-135 motorları Eskişehir'de kurulacak tesiste monte edilecek.
Ülkemiz için motor meselesi artık milli bir mesele ve milli bir proje olarak gündemdedir.
O milli proje kapsamında çok önemli bir imza atıldı. F-35 uçaklarına entegre edilecek F-135 motorlarının montajı Türkiye'de yapılacak.
Motorlar konusunda Türkiye, gövde konusunda ise İtalya, Amerika dışında seçilmiş ülkeler oldular.
F-135 motorunun nihai montaj hattının kurulumuyla ilgili Savunma Sanayi Müsteşarlığı'yla TUSAŞ Motor Sanayi arasında protokol imzalandı. TEI tarafından öncelikli olarak 1. Hava İkmal Bakım Merkezi Komutanlığı'nda motor nihai montaj hattı kurulacak.
Bizim için önemli bir adım.
Motorların montajı ve test faaliyetleri dışında Avrupa'da F-35 kullanan tüm ülkelerin F-135 motoru bakım, onarım, revizyon ve test faaliyetleri Eskişehir'de kurulacak tesiste yapılacak.